Evet, bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. Parkur oyunu oynuyoruz. Bundan başlayalım. Bu, bunu bu oyunları bilen vardır arkadaşlar. Bu oyunu bilenler var mı? Bu oyunun ismini yazacağım. Prop yok. Unuttum ismini ama yazacağım size, merak etmeyin. Şimdi hop şöyle şöyle şöyle. Oyunu biliyorsanız like atın. Ve bilmiyorsanız da like atın. Hop şöyle. Hop. Yanlış yaptım. Hayır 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 hayır. Hop şöyle. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Başka istediğiniz oyun varsa yazın yorumlara. Ee, ya oynamaya çalışacağım. Yazarsanız sevinirim. Şöyle parkur bir, iki, hayır, hayır. Şimdi başka bakalım. Parkur altı. Bu oyunu oynayalım. Hop, bala, cıpala. Şöyle zıpladığımızda şöyle hop. Hayır, yapmadım. Hop, hop, hop. Bakın şöyle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar çok basit aslında bu map ama gene de ben çok basit. Şöyle. Ah be. Arkadaşlar bu map en kolay map. Bakın. Böyle yapamadım. Şuraya basacaksınız. Şöyle aynen yanlış doğru şimdi. Bakın şöyle. Şimdi göstereyim size. Şöyle bir yani yapamadık. Hop. Şöyle şöyle şöyle. Buraya geldiğimizde şöyle yapacağız direkt. Şöyle böyle yapacağız. Hop diye zıplayacağız. Hop diye yapacağız. Şimdi buraya yapacağız. Şöyle hop. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dört, beş. Lan ne yaptım? Neyse bir şey olmaz. Hop bir, iki, üç, dört. Yapamadım. Arkadaşlar oyun tam ortasına gelmemiz gerekiyor için hop diye yaptıktan sonra arkadaşlar bir şey deneyim dedim. Bakayım oluyor mu? Wow. Selamun aleyküm. Hop hop hop. Başka oyun istiyorsanız yazın. Durun. Hop.
Videosu da çekebilirim. Hop şöyle, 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 hoppala zıppala. Eğer buradan giderseniz şöyle yapabilirsiniz. Hop, hop, hop. Tamam. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, hop. Yes. Şimdi başka bir bakalım. Şöyle. <laughs> Çok fena bir şey. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir dedikten sonra şuraya zıplıyoruz ve şuraya geçiyoruz. Aa, olmuyormuş. Oluyor zannettim. Şu bakın şöyle yaptığımızda, şöyle yaptığımız Allah. Hop şöyle, hop şöyle, güm. Çok güzel. Çok güzel. Hop şöyle zıpladığımızda bir, şöyle zıpladığımızda iki, şöyle zıpladığımızda üç, şöyle zıpladığımızda dört ve çok güzel. Hop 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 hop. Hayır. Hayır. Düşmedim, düşmedim, düşmedim. Düştüm. Lan bu ne? Tövbe estağfurullah. Bismillah. Aa, bu ne lan? Lan nereye açtık biz? Heh. Şimdi burayı oynuyorduk. Şöyle bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Şu baktığımızda arkadaşlar bakın şurada böyle yapın bence. Burada. Şöyle. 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 Hop. bir, iki, üç, dört. Ah hayır. bir, iki, üç. Başka bir map bakalım. Bunu oynayalım. Zıpladığımızda bakayım buraya gelebiliyor muyuz? Evet gelebiliyoruz. Bakayım. Aa, buraya gelemiyormuş.
Şöyle haritada bir şeye bakacağım. Hop, çok güzelim. Çok güzel. Çok ah be. Şimdi surf yapalım birazcık. Rastgele tıkladım. Hmm. Şöyle. Hop. Hop. Ya. Çok güzel. Burada ne yapacağız ya? Şöyle bir zıplayacağız. Yetişemedik. Bunu da geçelim. Speedrun var. Speedrun'da şu güzele benziyor. İlk başta noob'dan başlayalım. Top. Noob. Noob, hop, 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 noob, noob. Güzel. Noob'u geçtik galiba. Ben yavaşladım. Yok, daha geçmedim. Uzunmuş bu. Hop şöyle, şöyle, şöyle. Hop, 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 şöyle, şöyle, şöyle. Hop, hop, hop. Hop. Top, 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 top. Burası büyük map galiba. Evet, büyüğe benziyor. Şöyle, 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 şöyle. Hop, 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 hop. Şöyle. Kuş, bitmedi daha. Haritadan gördüm. Burada bayağı yavaşlayacağız. Hop, geçtim galiba. Geçtim.
Ben geliyorum Ömer bak.